Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün mutfak balkonumdaki çiçeklerimi çekmek istiyorum sizlere. İlk önce bu güzeller güzeli sardunyalarımla başlamak istedim. Malum artık havalar baya baya soğudu. Bazı çiçeklerimi içeriye aldım. Çünkü gündüz 17-18, bugün 20 derece. Geceleri 1 derecelere kadar düşüyor hava sıcaklıkları. O yüzden mililerimi içeriye aldım. Sardunyalarıma da biraz bugün budama yapacağım. Hem sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim inşallah. Ama şöyle ilk önce şu açmış güzel çiçeklerini, sardunyamın güzel rengarenk çiçeklerini göstermek istiyorum. Bakın burada bir tane tohum kozası da oluşturmuş. Biliyorsunuz arkadaşlar, sardunyaları tohumdan da ekebilirsiniz. Çok çabuk tohumdan çıkıp çok çabuk gelişip büyüyen çiçekler arkadaşlar sardunyalar. Tabii ki çelikten olduğu gibi kısa sürede olmuyor bu işlem ama denemek isterseniz de çok zevkli bir serüven. Şurada beyaz sardunyam bakın. Şurada da bahar ayında çelikten çoğalttığım ceylan gözü sardunyam var. Bakın ne kadar güzel rengi. Gayet de güzel büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Şu sardunyaları budamayı düşünüyorum. Ve budadığım yerlerden aldığım çelikleri şöyle diplerine dikeceğim arkadaşlar. Hem yer tasarrufu olsun hem de kışın biliyorsunuz bunları ben içeri almak zorunda kalıyorum. Çünkü Bolu'da her zaman söylüyorum ağır zirai donlar oluyor. O yüzden sardunyalar dayanmıyor bu kadar soğuğa. İçeri almak zorunda kalıyorum ve yer sıkıntımız oluyor. Maalesef kapalı balkona hepsini sığdıramıyorum. O yüzden bu boşluk yerlere bu kestiğim çelikleri dikeceğim arkadaşlar. Bakın zaten budama zamanının geldiğini buralardan anlayabilirsiniz. Bakın buralardan böyle filizler vermiş. Görüyor musunuz? Buralardan bu filizlerin üstlerinden budadığınız takdirde bu filizler daha güçlü, daha sağlıklı bir şekilde yoluna devam edecektir. Bakın hep buralardan sürgünler vermiş.
Bunların yaprakları çok sıcaklarda yanmıştı arkadaşlar. O yüzden hep böyle yanmış olan, sararmış olan, kurumuş olan yapraklarını temizledim, topladım. Şuradaki sardunyamı da aynı şekilde yapacağım. Şöyle katlı gül sardunyam arkadaşlar. Bakın bunları da böyle bu alt taraflarından kesip direkt toprağa dikeceğim. Hiç suya koymuyorum ben. Çünkü direkt toprağa diktiğiniz takdirde bile sardunyalar çok çabuk köklenebilen, çok çabuk tutabilen çiçekler. Tabiri caizse çok arsız çiçekler. O yüzden hiç suda köklendirmeye de gerek yok arkadaşlar. Güneşten fazla güzelliği yansımıyor sanırım kameraya, ama bakar mısınız? Bembeyaz bir kar topu gibi. Bir taraftan da devamlı tomurcuk veriyor arkadaşlar. Sardunyaları budamayı, çoğaltmayı bu şekilde yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada ceylan gözlerim artık dinlenmeye çekildi. Diğer gösterdiğim sardunyaları da budayıp diplerine, saksının boşluklarına dikeceğim inşallah ileriki videolarda. Şu köşede de arkadaşlar sakız sardunyam var. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzadı, büyüdü. Her tarafa maşallah kol attı. Ama o da ceylan gözleri gibi dinlenmede şu an. Çiçek açmıyor. Şöyle sardunyalarımı kenara alıp size sukulent aranjmanımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Kendimce böyle bir sukulent aranjmanı yaptım. Dedim ki neden benim de bir sukulent aranjmanım olmasın. Böyle boş bir saksım vardı. Ona küçük küçük saksılarda olan sukulentlerimi diktim. Şöyle bir görüntü oluştu. Çok da güzel görünüyor bence. Bronzeler. Hiç dokunmadım. Budama da yapmadım arkadaşlar onlara. Çeliklemedim. Olduğu gibi böyle kenarlara sarksın istiyorum. Biraz büyüdüklerinde. Burada da ghostim var. Bakın. Şöyle Letizia, baldiler. Şurada da. Burada ghostler. Kırılan böyle Letizia'nın dallarını, Ghost'in çeliklerini buralara böyle diktim. Bu kenara da böyle tesbih sukulentimi diktim. Bu da Ghost'imin yanındaydı. Buraya böyle diktim. Buradan böyle sarkarak büyür inşallah. Bakın baldilerin köklerinde minik minik bebişler de geliyor. Çok güzel, çok hoş oldu bence. Benim de bir sukulent aranjmanım oldu. Hem de hepsini bir yere toplamış oldum. Bayağı da bir saksı boşaldı. Onları da tabii ki itina ile tekrar <laughs> çiçekle dolduracağım Allah'ın izniyle. Güneşten ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama hemen şöyle raftaki güzellerimi de göstermek istiyorum sizlere. İpek çiçeklerim, yapraktan yetiştirdiğim sukulentlerim. Bakın burada bir yaprak Paraguense vermişti. Bir tane yaşlı amca. Ondan büyüttüm. 2-3 tane bebek çıktı. Ve onları diktim buraya inşallah. Onlar da güzel güzel büyürler. Bim'den aldığım sukulentler. Bunu Google'a okuttum arkadaşlar. Lilicina dedi ama bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yardımcı olursa sevinirim. Burada Peçeverya, Powder Puff, kaktüsler. Maşallah bir yıldır hiç çiçeksiz kalmayan minik kaktüsüm. Bir sürü baldim oldu arkadaşlar. Yapraktan atmaya kıyamadım. Hepsini de toprağa yatırdım. Hepsi de bebek verdi maşallah. Ama nereye koyacağım bilmiyorum tabii ki. Bunu ve arkadaşlar bir tane hibiskus çiçeğini Panayır'daki küçük çiçekçiden aldım. 25'er liraya. Bunu ben mandavilla diye aldım. Adam öyle diye verdi ama satıcı bilmiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Güneşe koydum. Onu da 15-20 gün oldu saksısını da değiştireli. Şu Fred'imin güzelliğine bakar mısınız? Ekranı göremiyorum ama umarım güzel görünüyordur. Şurada yine balde yapraklarından çıkan bir sürü bebek. Şurada da bebek sukulentlerden yaptığım küçük aranjmanım. Allah'ım çok tatlı renklenmeye başladılar maşallah. Ve Bolu'da Ekim'in ortalarında olur bizim üzümlerimiz arkadaşlar. Bakın artık yenecek kıvama geldiler. Simsiyah oldular, olgunlaştılar ve baya baya da tatlandılar. Buradan böyle bir bir kesip kesip yiyoruz. Çok şükür Rabbimin verdiği nimetlere, güzelliklere çok şükür, bin şükür arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.